Fincan böreğimiz için sevgili izleyicilerimiz iki su bardağı kadar unumuz, ondan sonra bir çay bardağı kadar ılık suyumuz, yarım tatlı kaşığı kadar tuzumuz, iki su bardağı kadar unumuz, bir çay bardağı kadar ılık suyumuz, ondan sonra yarım tatlı kaşığı kadar tuzumuz, bir adet yumurta olacak. O yumurtayı unutmayalım sevgili izleyicilerimiz, bir not alın. Bir adet de yumurtamız olacak. iki su bardağı kadar unumuz, bir çay kaşığı kadar e, tuzumuz, ondan sonra bir çay bardağı kadar suyumuz, ondan sonra bir adet yumurtamız olacak. Ondan sonra iç harcımız içinse üç adet patates, bir adet kuru soğanımız, bir çay kaşığı kadar tuzumuz, ondan sonra bir tatlı kaşığı kadar salçamız. İçi için üç adet patates, bir adet kuru soğanımız, bir çay kaşığı kadar tuzumuz, ondan sonra bir tatlı kaşığı kadar salçamız. Önce geniş bir kabımızın içine unumuzu döküyor, döküyoruz. Unumuzu döktükten sonra tuzumuzu, yumurtamızı, suyumuzu ilave ediyoruz. Onunla beraber hamurumuzu güzelce bir yoğuruyoruz. Hamurumuzu iyice bir yoğurduktan sonra hemen hamurumuzu iki tane bezeye bölüyoruz ve tezgahımız üzerinde yarım saat bir dinlendiriyoruz. Hamurumuz dinlenirken patateslerimizi önceden haşlıyoruz. Onları küp küp doğruyoruz. Tekrardan tavamızda içine yağımızı döküyoruz. Soğan ve, e, soğan ve sarımsağımızı doğruyoruz, içine ilave ediyoruz. Onunla beraber iyice bir kavuruyoruz. Patateslerimizi ilave ediyoruz. Patatesle beraber kavurmaya devam ediyoruz. Ondan sonra içine salçamızı ilave ediyoruz. Salçayla beraber biraz da yeşilliğimizi, maydanozumuzu ilave ettik. Onunla beraber harcımız hazırlandı. Hamurumuzu tezgahımızda iki tane yufka şeklinde açıyoruz. Onları açtıktan sonra içine hemen patateslerimizi diziyoruz. Dizdikten sonra diğer bezeyle üzerini kapatıyoruz ve kapattıktan sonra fincanla beraber kesiyoruz. Ondan sonra tavamızda yavaş yavaş çevirip iki tarafı da kızaracak şekilde güzelce bir şekilde bir pişiriyoruz. Pişirdikten sonra sunum yapacağımız tabaklarımıza, kaplarımıza koyup afiyet yiyeceğiniz hem lezzetli hem de güzel bir sunum olmuş olacak. Evet, çorbamız için hemen şöyle hızlıca bir alalım.